Evet, müsabakaya neredeyse golle başladık diyebiliriz. Gerçekten de hazırlanışıyla beraber golcümüzün 3 haftadır 3. golüyle beraber güzel bir golle başladık ama oyunun gidişatında yaptığımız hatadan dolayı oradan oyuncunun çıkmaması gereken bir pozisyonda da gol yedik. Futbolda bunlar var tabii ki ama golden sonra özellikle ilk yarı girdiğimiz net pozisyonları golle sonuçlandıramadık. Devre 1-1 bitti. İkinci yarı yediğimiz gol sonrası oyunu tamamen öne yıktık. Yaptığımız değişikliklerle beraber forveti ikiledik, üçledik, dörtledik gerektiği şekilde. Haftalardır çalıştığımız pozisyonlarda da ikinci golü attık. Özellikle ölü top organizasyonlarını bu ligde attığımız gollerle iyi yapan takımlardan biriyiz. Seyircimiz maçtan sonra kendi görevini yaptığı gibi oyuncularımıza da sahip çıktılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Oyuncularımız elinden geleni yaptılar. Direkten döndü. Atamadık. Bilmiyorum, bana uzaktı. Hakeme de sordum. Oyuncunun taban olduğunu söyledi atılan golde. Saygı duyuyorum. Yani bize uzak olan pozisyonu yorumlama şansımız yok. Televizyondaki izleyiciler zaten pozisyonu görmüşlerdir. Yani mücadele ettik. Heyecan kattık. 2-2 berabere kaldık. Belki de bu bir puan ileride bize şampiyonluğu getirecek. Lige çıkmamıza sebep olacak. Futbolda böyle şeyler var. Teşekkür ederim.
Sorusu olan var mı?
Evet hocam, 90 dakikada ortaya konulan olumlu futbol, kadro derinliği ve kalitesi bakımından rakibe göre daha üstün bir Ankaragücü. Kazanması gereken bir maçı beraberlikle tamamladı. Bugün kaybettiğine üzüldünüz mü? 2 puan kaybettiğine.
Tabii ki ev sahibiyiz. Bu seyircinin önünde her zaman gönlümüzden tek sonuç geçer. O da kazanmak. Ama kazanamadığınız pozisyonda da kaybetmemek önemli olan. 2-1 mağluptuk. 2-2'yi yakaladık. En az 4 tane de direkten dönen pozisyon hariç gol pozisyonları var. Net pozisyonlar. Atamadık. Olmadı. O top içeri girmedi. Bazen istemez. O günlerden birini yaşadık. Tabii ki üzüldük. Evet.
Metin Bey.
Yani 5 haftadır aslında ilk 2 hafta biraz sıkıntılı da sonra 3 hafta makine düzeni gibi bir oynayan bir takımımız vardı.
Evet.
Yani belli de dişleri vardı. Bugün o kadro bozuldu. Yani rakibi mi bilmiyorum, bir de çok fazla ofansif oyuncu sahada gördüm ben. Rakibi mi küçümsedik yoksa bu yani Murat olsun, İshak olsun bu oyuncuların oynamama sebebi yani yoruldular. Yani böyle bir rotasyon mu düşündünüz? Bu
Evet, teşekkür ederim. Tabii ki yani bu 10. günde 3. müsabakamız. Lig çok uzun bir maraton. Diğer oyuncularımızın da bu işin içine girmesi gerekiyor. Rotasyon, yani bunun açıklaması dediğiniz gibi rotasyon. Önümüzde pazar günü Bursaspor müsabakası var. Oyuncu derinliğimizi ne kadar arttırırsak, oyuncu sayımızı oynayan, sonradan giren kaliteyi zaten ortada sonuç olarak dediğiniz gibi 3 haftadır galip geliyoruz. 4. maçı da yani mücadele olarak, heyecan olarak, pozisyon olarak ben bugün gerçekten beğendim, kendi adıma söyleyeyim. Seyircinin de beğendiğini hissedebiliyorum, onu görebiliyorum. Yani dediğiniz gibi rotasyondu ama ilerleyen haftalarda takım tamamen her geçen gün daha ritmini yakalayacak, pozisyon üreten, heyecan, hop oturup hop kaldıran bir takım seyrettireceğiz. Bunun da emarelerini sahada görüyoruz.
Başka sorusu?
Buyurun.
Bülent Bey.
Hocam, bugün topla oynamada 2 kat, diğer istatistiklerde 3 kat üstün bir Ankaragücü vardı.
Evet.
Bir son vuruşlarda şanssızlık denecek bir maç vardı. Ama aylar sonra diyelim taraftar ve futbolcular bir araya geldi.
Evet.
Bununla ilgili bir görüşünüzü almak istiyorum.
Vallahi ben İstanbulspor maçından sonra yaptığım röportajda seyircimizi davet etmiştim. Pandemi koşulları neticesinde gelebilecek maksimum seyirciyi tribünde gördük. Daha fazlasını beklerdik. İşte bu aşı problemleri falan Ankaragücü seyircisi bunu en kısa zamanda aşıp yani Ankaragücü seyircisi Türk futbolunda bir güç. Bunu biz yıllarca bu işin içinden geldik. Bu takımın formasını terlettik. Altyapıdan üst yapıya kadar bu zaman içerisinde biz de tribünlerde oturduk. Çok büyük bir güç. Seyircinin yani memnun olması bizim için gerçekten önemli bir sonuç. Dediğiniz gibi de yani inşallah ilerleyen haftalarda daha da iyi olacağız yani.
Başka sorusu olsan?
Çok
Seyirci sayısı konusunda pek saha ulaşan biri yok herhalde, değil mi şu an için?
Nasıl?
Seyirci sayısı konusunda.
Yok, şu an henüz yok.
yani Gençler Birliği maçından bir tık daha az gibi gördüm ben. Yani o da 3000 küsürlerdeydi ama pazartesi akşamı saat 20, yani mesainin tam bitip de Eryaman'a uzak mesafenin olması, bunlar faktör tabii ki ama yine de seyircimiz bizi destekledi. Yani Ankaragücü seyircisi de her zaman bir güç. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.